Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir çiçekli model paylaşacağım. Bu güzel çiçekli yazmamın kenarında. Ee, yazmamı oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Siz de benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak ediyorsanız, öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim e, püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. İkişer zincir çekerek tığladım. Genellikle yorumlarda çok soruluyor. İki zincir mi, üç zincir mi şeklinde iki zincirle tığlıyorum her zaman. E, güzel çiçekli bir yazma var elimde. Şöyle orta kısmı daha da güzel gerçekten. Hemen ayarladığım iplerimi kenarına tığladığım ipimi de göstererek başlamak istiyorum. E, yazmamın kenarına da tığladığım ipim Altın Başak marka iki numara yeşil. Şöyle göstereyim ipim, ipimi. E, içerisinde çok güzel böyle bir e, su yeşili, su mavisi tonunda bir renk var. Bunun için seçtiğim rengimin numarası yine Altın Başak yirmi iki numara. E, kırmızı tonları var. Kırmızı için çok güzel bir kırmızısı var. Seçtiğim rengin numarası Altın Başak yine altı yüz kırk altı numara. Bir de böyle pembe ve mor arası güzel bir ton var. Bu tonu da ipte tutturmak çok zor oluyordu. Ben buldum istediğim rengi. E, bu da Altın Başak seksen yedi numara. E, ben arkadaşlar yirmi iki numara bir tığ kullanıyorum genellikle. E, şimdi hemen oyamızın yapılışıyla devam etmek istiyorum. Hemen ilmeğimi oluşturup çimenime başlamak istiyorum. Çimeni çabuk giden bir model arkadaşlar. Size hiç oyalamayacak bir çimeni var. Üst kısmı da aynı şekilde. E, geldim. Tam köşeden değil, şöyle köşeyi göstereyim. Köşeye göre biraz daha iç kısmından başlıyorum. E, nedenini de hatırlatayım. Böylece oyam bittiği zaman başlama ve bitme noktası daha güzel, daha muntazam kavuşuyor. İlmeğimi oluşturduktan sonra burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum burada. Burada yaptığım trabzanı küçük tutuyorum. Çok uzun olmamalı. Bükülür yoksa arkadaşlar. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. Şu anda benimki dört, beş olsun. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi bu şekilde düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum böyle. Bir tane daha yapalım. Yine üç zincirle başladım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. Trabzanımı yaptım iki iki çıkarak üzerine beş tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yine üzerine bir, iki, üç zincir çekerek arada kalan çiçek yuvalarının arasında kalan çimenim böyle olacak. Yine üç zincir çekerek başlıyorum. Fakat burada çiçek yuvası yapacağım için bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanımı yapıyorum bir sonraki tığ battıdan. Kirpik yapmayacağım çünkü burası çiçek yuvası olacak. üç tane zincirimi çektim yine. İniyorum, aşağıdaki tığ battıma tutturuyorum. Yine üç zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. Trabzanımı yaptım burada. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Tersini dönüyorum örneğimin. Geri geldim. Biraz önce kirpik yapmadan boş bıraktığım trabzanımın tepesine dokuz zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim tekrar.
Oyamın düz yönünü dönüyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doluyorum en sonuncuda. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Geri geldim. Sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bu son yaptığım trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Yaprağımı önce düzeltiyorum. Sonra dokuz zincirimin altından tekrar bir sık iğne yaparak bu şekilde hazırlıyorum. Burada şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada dikkat edilecek bir nokta var arkadaşlar. Bir tığ battı uzunluğunda küçük bir örümcek yapıyorum burada. Şöyle göstereyim. Yine bir, iki, üç zincir çektim üstüne, geri döndüm. Yine bir, iki, üç zincirle başladım. Üzerine küçük bir örümcek yaptım. Bir tığ battı uzunluğunda küçücük. Yine üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Yine geri döndüm. Bu şekilde yine üç zincir çekiyorum. Yine küçük örümceğimi yapıyorum. Üzerine yine üç zincir çekiyorum. Ve yine geri döndüm. üç tane bu şekilde yaptıktan sonra yine bir yaprak yapacağım. Bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doluyorum. Bu en sonuncu. iki çıktım. iki çıktım. iki çıktım bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yaptığım son trabzanımın önünden girerek yedi tane sık iğne yapacağım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En son sekizinciyi yuvadan yapıyorum. sekizinciyi yuvadan yaptıktan sonra üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki aşağıdaki tığ battıya tutturuyorum. Böylece çiçeğimin yuvası hazırlandı. Aralarda beş tane küçük çimen yaparak çiçek yuvalarına devam edeceğim. Bir tane daha yapalım. Sonra ben hızlı bir şekilde üç zincirimi çektim. Bir dolayarak trabzanımı yaptım. Üzerine beş zincir çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. üç tane zincirimi çekiyorum ve tutturdum. Ben bunu bu şekilde aralarda beşer beşer yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Hemen çiçek yuvalarını biraz arttırayım. Üst kısmının yapılışıyla devam edelim.
Ben çimenimi üç tane çiçek yuvası olacak şekilde arttırdım arkadaşlar. Ben bu sıklıkta yapacağım. Siz istediğiniz sıklıkta aralarını ayarlayabilirsiniz. E, hemen üst kısmının yapılışıyla devam etmek istiyorum. Mor ipimle yapacağım üst kısmını. Önce ilmeğimi oluşturuyorum. Bu renkli ipimle, mor ipimle geldim. Buradaki ilk yaprağımın ucuna burada beş tane zincir çekerek yaprağımın ucunda küçük bir yuva oluşturmuştum. Buradan sık iğne ile giriyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine aynı yuvaya giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Bir defa yine doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir defa doluyorum. Aynı yuvaya tekrar girdim. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. En son iki kez doluyorum. Yine aynı yere giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. Böyle göstereyim. Oluşan bölümü biraz netleştirelim. Daha güzel anlaşılsın. Üzerine de bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. beş tane buraya sık iğne yapacağım. Çok fazla altı yedi tane sık iğne de alır aslında ama çok kıvrık durur arkadaşlar. Düzgün durması için beş tane de kalmak en düzgün oluyor. E, zaman zaman da dile getiriyorum. Modelleri en düzgün hale getirmeden zaten sizinle paylaşmıyorum. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra altıncıyı yine yuvadan yaptım bu şekilde. Üstüne bir tane zincir çektim. Şimdi şu zincirlerin arasında örümcekler yapmıştık. Bu örümceklerimden birini açıyorum. Sık iğne ile girdim örümceğime. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bir zincirimi çektim. Bir kere doladım. Örümceğimden gene giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir kere doladım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kez doluyorum en sonuncuda. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yaptığım son trabzanımın önünden beş tane sık iğne yapacağım. Şimdi bir oldu, iki, üç, dört, beş oldu. Şöyle en son örümceğime bir sık iğne, altıncı sık iğneyi de örümceğime yapıyorum bu şekilde. Yine bir zincir çektim. İkinci örümceğimi açıyorum. Şöyle göstereyim. Öndeki telden açarsanız hepsini daha düzgün, daha muntazam görünüyor arkadaşlar. Benim tavsiyem şöyle göstereyim. Öndeki telden açmak. Sık iğne ile giriyorum. Yine bir zincir çektim, bir defa doluyorum. Önce ikişer ikişer çıkıyorum. Sonra yine bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Yine bir doladım. Yine bir, iki, iki çıktım. İki kez doluyorum en sonuncuda. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım en son trabzanımın önünden giriyorum ve buraya beş tane hem kirpiğimi düğümlüyorum hem de sık iğne sayısını beşe tamamlıyorum. üç oldu, dört oldu, beş oldu. Altıncısı her zamanki gibi yuvadan. Burada örümceğim oluyor yuvam. Bir tane zincir çektim. Sıradaki örümceğimde yine öndeki telimi açıyorum. Girdim. Sık iğne ile. Üzerine bir tane zincir çektim. Bir doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir zincir, bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Yine bir doladım. bir, iki, iki çıktım. Sonuncusu iki kez doluyorum. iki, iki çıkacağım bunda. iki, iki, iki. Üzerine beş tane zincir. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Hem kirpiğimi düğümlüyorum hem de buradaki sık iğneleri beşe tamamlıyorum. iki oldu. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Altıncısı yine yuvadan. Şöyle göstereyim olan bölümü. Bir tane zincir çektim. Yine geldim. Diğer yaprağımın ucuna, örümceklerim bitti. Sık iğne ile yaprağımın ucuna giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. Tekrar yapacağım çünkü tam yuvadan olmadı. Aradan girdik. O da kötü duracak sonra. Şöyle bir yuvamızı düzeltelim. Sık iğne ile giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. iki iki çıkıyorum. Bir doladım. bir iki iki çıkıyorum. Yine bir doladım. Yine bir iki iki çıkıyorum. iki doladım en sonuncuda. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne de bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlerken yaptığım sık iğnenin yanına dört tane daha yapıyorum. Böylece beşe tamamlamış oluyorum. En sonda yuvadan bir tane sık iğne yapacağım şimdi. Ve üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum burada. Ben oyamın çiçeklerini hızlıca tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel zarif bir model oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Tığlamasından itibaren verdiğim sayılara bağlı kaldığınızda herhangi bir şekilde sorun yaşamadan bu oyayı rahatça yapabilirsiniz. Aynı sonucu elde ederiz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bir de yakından gösterelim. Oyamızın yakın görüntüsü de bu şekilde. Şimdiden herkese kolay gelsin.